İyi akşamlar efendim. Haber servisine hoş geldiniz. Ben Mustafa Yıldız. Bu akşam da haberlerimizle huzurlarınızdayız. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin şimdiye kadar gördüğü en büyük yolsuzluk ve rüşvet davalarından biri olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik e, soruşturmayla ilgili e, İstanbul'un eski Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Saraçhane'de ve Türkiye'nin birçok noktasında Özgür Özel'in çağrısıyla olaylar sürdü ve birçok da zarar verildi. Geldiğimiz noktada bilançoda yaralananlar var, yaralanan polisler var, gözaltına alınanlar var ve aynı zamanda boykot çağrıları var. Her şey bir yana, boykot çağrılarına da bakıldığında şu ana kadar e, özellikle boykot çağrısı yapan tarafın, sokağa çağıran tarafın ya da olay çıkartan tarafın sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi, sanki bir soruşturma yokmuş gibi, sanki bir hırsızlık yokmuş gibi davranırken diğer kesiminse e, olayları uzaktan izlemekle yetindiğine şahit oluyoruz. Bu yükü sadece birisinin omuzuna bırakmamalıyız. Eğer gerçekten temiz bir siyaset, temiz bir toplum istiyorsak bu yükü toplum olarak hep beraber üstlenmeliyiz.
Uyarıları dinlemediler. Polisin üzerine yürüdüler. Metro istasyonunda taşkınlık çıkardılar. Provokatörler yine Saraçhane'de çıktı sahneye. Yolsuzluk suçundan tutuklanan Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmak için Saraçhane'de toplanan grup yine ortalığı birbirine kattı. Ekiplerin uyarılarını dinlemediler. Sloganlar atıp polisin üzerine böyle yürüdüler. Provokasyon Vezneciler metro istasyonunda devam etti. Yürüyen merdivenlere zarar verdiler. Gruba polis müdahale etti. Bir bir gözaltına alındılar. Gözaltına alınan eylemcilerin aileleri Çağlayan Adliyesi'nde toplandı. Aileler gençleri sokağa çağıran C H P'ye tepki gösterdi.
Bu gençleri dışarı çıkarıyorlarsa önünde siper olacaksın. Kahretsin. Ellerim kırılsaydı da personel olmasın.
C H P adliye önünde açıklama yapacaktı ancak ailelerin tepkisiyle karşılaştı. Özgür Özel'e demediğini bırakmadı.
Özgür Özel Bey'e söyleyelim. Saraçhane'ye değil de gelsin buraya toplansın. Buraya toplayalım ya. Niye Saraçhane'de toplanıyoruz? Bizim çocuklarımız burada gelsin, o zaman toplansın. Saraçhane o zaman buraya gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.